Merhaba, yeni bölüme hoş geldiniz. Ben Özgür. Bu hafta bir iki gün geciktim kaydı yapmakta. Çünkü bu Kartalkaya'daki yangın felaketi yüzünden gerçekten çok motive olamadım açıkçası yeni bölümle ilgili. Üstelik de kortizol hormonlarını anlatacağım size bu bölümde. Stres hormonlarını yani. Ee, biraz vakit aldı bölüme <laughs> hazırlanmam ve kendimi, iç motivasyonumu yükseltmem. Evet. Şöyle başlayalım aslında kortizolü anlatmaya. Adrenal yorgunluk gerçekten mühim bir şey biz kadınlar için özellikle. Çünkü adrenal bezleri yorgun olan kadınlar perimenopozu yani geçiş sürecini çok daha zor geçiriyorlar. Peki günümüz dünyasında ya da Türkiye'de adrenal yorgunluğu olmayan kadın var mı sizce? <laughs> Bunu bir düşünelim hep beraber. Kadınlar olarak erkeklere nazaran daha stresli hayatlar e, sürüyoruz. Yani bir karşılaştırma yapmak için söylemiyorum bunu ama böyle bir gerçek var maalesef. Eve gelir getiren kadın olsa da, e, eşi sürekli evde olsa dahi kadın bir de çocuk yetiştirme görevi üstlendiğinden çok daha fazla e, yükü oluyor. Elbette istisnalar var. Bu henüz çok minik bir oranda ama. Bir de duygusal emeğimiz var bizim, yani herkesi mutlu etme çabamız var kendi işimiz dışında. Aile içinde bu nedenle ekstra sorumluluklar yüklenmeye hep gönüllüyüz. Çoğu zaman hayır diyemiyoruz ve çoğu zaman boyumuzu aşan duygusal ve fizikler taleple, fiziksel talepleri karşılıyoruz. Ve bedenimizin ihtiyaçlarını dinlememe pahasına yapıyoruz bakın bunu. Hem fiziksel hem ruhsal. Çoğu zaman ihtiyaçlarımızı duymuyoruz dinlemediğimiz için. Kendimizi iyi hissetmek için bir iki kadeh şarap, bir iki kurabiye, hadi azıcık sosyal medya ziyareti yapıyoruz. Ama bunları kimi zaman abarttığımız oluyor. İnsanız tabii ki de yapacağız bunu ama neyi neden yaptığımızı bilmek önemli burada. İşte örneğin sosyal medyada sörf yaptıkça karşılaştırıyoruz, yetersizlik hislerimiz yükseliyor, umutsuzluğumuz tavan yapıyor. Ve en çok da bunların hepsi kendimizle ilgili, yani bu olumsuz gelişen e, duygular içeride. Bakın iki bin on altı yılında Journal of Brain and Behavior e, dergisinde yayınlanan bir çalışmaya göre kadınların stres, şiddetli stres ve kaygı yaşama olasılığı erkeklere göre iki kat daha fazla. Bir de e, Görünmez Kadınlar diye bir kitap var, İngiliz yazar Caroline e, Criado Perez'in yazdığı. Bu e, örtük erkek merkezli önyargı hakkında bayağı ödüllü bir kitap.
Tüm bu fazladan, e, çalışma kadınların sağlığını etkiliyor diyor yazar kitabında. Ve ev işlerinin erkekler ve kadınlar arasındaki asimetrik dağılımına şöyle bir örnek vermiş kitapta. Kadınların, özellikle elli beş yaşın altındaki kadınların kalp ameliyatı geçirdikten sonra erkeklerden daha kötü sonuçlar yaşadığını uzun zamandır biliyoruz. Ancak iki bin on altıda Kanada'da yapılan bir araştırmaya kadar araştırmacılar erkekler ameliyat sonrası birileri tarafından bakılırken bypass ameliyatı olan kadınların ameliyatın hemen ardından bakım verme rollerine geri dönme eğiliminde olduklarını fark edip de kadınların bakım yükünün bu tutarsızlığın arkasındaki faktörlerden biri olduğunu anlayamadılar diyor. Ee, bunu eminim siz de çevrenizde gözlüyorsunuzdur zaten. Çok da yabancı olduğumuz bir veri değil aslına bakarsak. Şimdi dönelim adrenal yorgunluğa. Yumurtalık östrojeni, e, ve progesteronu menopoz sonrasında azalıyor. Ama kadının yaşam tarzı ve beslenmesine bağlı olarak diğer vücut bölgeleri aynı şekilde östrojen, e, üretimine devam edebiliyor azalmasına rağmen. Bir önceki bölümde bunu anlatmıştım size. Yani östrojenin sadece rahim ve yumurtalıklarda üretilmediğini biliyoruz artık. Sağlıklı bir kadında, e, böbrek üstü bezleri hormon üretimi görevini böyle kademeli olarak yumurtalıklardan alabiliyor. Fakat birçok kadın menopoza duygusal ve fiziksel tükenmişlikle giriyor. Hepimiz öyleyiz. Yani hangimiz, e, duygusal ve fiziksel yük taşımıyoruz ki günümüz dünyasında? Ama bu bazılarımızda biraz daha fazla oluyor özel hayatımızdaki gelgitlerle de birlikte. Bir de buna işte bizim ülke gündemini falan eklerseniz artık çarpı iki üç etki yani. E, böbrek üstü bezleriniz, bezlerimiz adrenalin ve kortizol stres hormonlarının, e, kronik yani aşırı üretimi nedeniyle tükenmişse eğer yorgunluk ve menopozal semptomlar yaşama olasılığımız çok daha yüksek oluyor tabii ki de. Peki böbrek üstü bezlerimizin bakıma ihtiyacı olduğunu nereden anlayacağız? İşte örneğin halsiz hissederek uyanabiliyoruz. Yataktan çıkmakta zorlanıyoruz. Hadi bir iki fincan kahve içmeden harekete geç, geçmeyeyim diyoruz. Gün boyunca ve öğleden sonra yeniden kahve ihtiyacı duyuyoruz. Ve şekerli ihti- yiyeceklere ihtiyaç duyuyoruz. Gece uykuya dalmakta zorlanıyoruz ve bunun gibi böyle, e, bazı semptomlar devam ediyor ardı ardına. Böbrek üstü bezlerimiz böbreklerimizin üzerinde duran böyle baş parmak büyüklüğünde iki bez. Bu bezler günlük hayatın getirdiği koşullara sağlıklı bir şekilde cevap verebilmemizi sağlayacak hormonlar üretmek üzere tasarlanmış. Fakat iç ve dış stresimiz sıklaşır ve yoğunlaşırsa zaman içinde bu bezler yorgun düşüyor.
İşte yeterince dinlenmeden, beslenmeden e, ve su verilmeden sürekli çalıştırılmaya devam edilen bir at düşünün. Fazla koşan bir at düşünün. O, o zaman o attan farkımız kalmıyor bizim de. En sonunda bedenimiz bize bir işaret, yani semptom veriyor. Tabii onu dinlersek. Bakın kendimden örnek vereceğim burada size. Geçtiğimiz bir iki yıl içinde ben böyle e, her anlamda çok yorgun e, olduğum bir dönemimde günde bir iki tane sigara içmeye başladım. Çok nadir böyle sosyal ortamda e, alkol aldığımda, çok nadir alkol alırım ben. E, o zamanlar işte yanında sigara içtiğim oluyordu sosyalleşmek için. Fakat gün geçtikçe artık baktım kahvenin yanında da içer oldum. Ya, en büyük farkındalığım e, Chicago'ya e, kızımı üniversiteye yerleştirdiğimde, yerleştirmeye gittikten sonra oldu. E, çünkü Amerika'da hemen hemen hiçbir yerde sigara içilmiyor. Aa, orada baktım kahvenin yanında ben bir sigara arıyorum ama orada içilmiyor. Tabii ki de içmedim orada. Ee, baktım ki günde işte bir iki tane, üç taneye kadar çıkıyorum. Sigara istiyor canım ve işte kahvenin yanında, ondan sonra yemekten sonra işte balkona çıkıyorum. Sonra döndüm işte Chicago'dan doğayı yerleştirdim, geldim. Balkona çıkıyorum, illa kahvemin yanında sigaramı arıyorum. Baktım ki bir duygusal boşluğu kapamak için ben sigarayı kullanıyorum. Ve yavaş yavaş da olsa, az da içiyor olsam, evet buna bir bağımlılık geliştirmeye başlıyorum. Ve bir karar verdim. Bunu dedim e, ben durduracağım. E, işte o dönem karşıma bir kitap çıktı. Allen Carr'ın e, Sigarayı Bırakmanın Kolay Yolu kitabı. E, önce geri durdum kitabı görünce. Aa dedim ki bu bana göre değil yani, bu bayağı sigara tiryakilerine göre bir kitap. Sonra dedim ki ya öyle de olsa hani bir yerinden alacağım bir şey vardır dedim. E, ve başladım kitabı e, Storytel'den dinlemeye. Hiç unutmam. E, bu kitaba başladığımda e, Chicago'daydım yine. Orada jet lag'den sabahları aşırı erken uyanıyordum, sabah beşte. E, Doğayı seçmelere götürmüştüm kızımı. E, bazı sınavları vardı orada girmesi gereken. E, İşte o da yanımda yatıyor otelde. Tabii havada soğuk, kış, dışarıda çıkamıyorum sabahın o beşinde. Yaz olsa yürüyüşe, koşuya atacağım kendimi. İşte ne yapsam ne yapsam onu da uyandırmamak için sessizce kulaklığımı takıyordum, bir kitap dinliyordum. Bir şeyler dinliyordum. İşte bu kitaba da o şekilde başladım. İyi ki de başlamışım. Bu kitap bende büyük uyanışlar yaptı. Gerçekten çok gözümü açtı.
Ee, günde iki tane de içsem ben buna neden başvuruyorum? Niye buraya düşüyorum sorusunu sormak ilk adımdı bende sanırım. Ee, kitapla birlikte bıraktım. Ee, zaten Amerika'da içmiyordum. Döndükten sonra içmemeye başladım. Ve aylar oldu. Gerçekten o kötü tadı ağzımda hissetmediğim için ve hemen içtikten sonra ellerimi yıkamadığım için ve artık kimseye sigara kokmadığım için e, mutluyum. Sonra öğrendim ki sigara eroinden daha fazla bağımlılık yapıyormuş. Çünkü akciğerlere duman çekmek beyinde çok daha güçlü bir uyuşturucu etkisi yapıyormuş. Dünyanın en çok bağımlılık yapan maddesini damardan almak gibi bir şeymiş. Bunlar da sonradan başka bir yerlerde önüme düşen bilgiler de sizinle de paylaşmak istedim. Bu arada yoga öğretisinin temelinde tüm bağımlılıklardan özgürleşme vardır. Sigara, kahve, alkol, tüm toksik, rajasik dediğimiz yiyecekler, durağan enerjidir rajasik. Ee, işte tüm bu yiyecekler bir yana dursun. Sevdiklerine olan bağımlılığın da buna dahil. O yüzden biz yogiler zaman zaman böyle oruca gireriz, inzivalara çekiliriz. Yani iz-, bu bağımlılık geliştirdiğimiz şeylere uzaktan bakabilelim diye. İnzivaya çekilmek derken öyle dağın tepesine çıktığımızı sanmayın. Bir günü kendimize ayırıp evde hiç telefonlara bakmamak, sosyal medyaya bakmamak, konuşmamak da bir nevi inzivadır. İşte öğretinin bana kattıkları da e, hayatımın bu döneminde böyle bir kendimi e, düşürdüğüm mü diyelim ya da farklı bir şeye başvurduğum diyelim. Öyle bir dönemimde sigaradan uzaklaşmam da faydalı oldu. Bunu özellikle çok açıkça burada anlatmak istedim. E, çünkü şöyle bir durum var. Menopoza yaklaşma sürecinde biz kadınlar çok gelgitli haller yaşıyoruz. Bunlar normal, çok fiziksel ve ruhsal bazı semptomlar. Bir nevi her şeyden özgürleşme hissini de beraberinde getiriyor bu. Ama kaosu da getiriyor. İçsel ve dışsal kaosu. Bu dönem benim gibi sigaraya başlayan, sigara içiyorsa da bunu arttıran çok kadın var biliyorum. Ee, alkol ve diğer şekerli yiyecekler için de aynı şey geçerli. Burada temel olarak neye sığınıyoruz duygusal ihtiyaçlarımızı yok saymak için ve nelere bağımlılık geliştiriyoruz? Buna bakabilmek açıkçası bana iyi geldi. Burada bir e, kesinlikle size <laughs> parmak gösterip e, şunları yapmanız lazım şeklinde olmak istemiyorum. Sadece kendimden örnek vermek istedim. E, kendimiz bakamıyorsak da, ki bu çok mümkün olabiliyor, e, normal, yardım almak da iyi olabilir bu dönem nacizane. Hadi şimdi kortizolü dengeleyecek başka neler yapabiliriz? Bunlara bakalım.
Önceliğimiz kendimiz olsun bir kere. Yani en başa bunu koyuyorum. Yani kendime de bunu koyuyorum en başa. Hayır demeyi bilelim. Herkese, her anlamda. Çocuğumuza, kocamıza dahil, sevgilimize dahil. Sınırlarımız net olsun. Dinlemeyi ve gevşemeyi öğrenelim. Din, pardon, dinlenmeyi ve gevşemeyi öğrenelim. Bakın egzersizi biliyoruz, işte hareket etmeyi biliyoruz. Biliyoruz ama dinlenmeyi ve gevşemeyi gerçekten bilmiyoruz ve bu öğrenilebilir bir şey. Burada minik bir önerim var. Ee, bir YouTube kanalım var benim kendi adımla. Oraya bakabilirsiniz. Orada bir Yoga Nidra e, videosu var. Yoga Nidra çok kadim bir gevşeme tekniğidir. Ee, gevşemek için, gevşemeyi öğrenmek için o videoyu lütfen açın e, ve yere uzanın sadece. Sesime kendinizi bırakın. Bu kadar. Yoga, masaj, meditasyon, e, doğada vakit geçirmek kortizolü dengeliyor. Ama nasıl yoga? Özgürce, kendi yogan, yumuşak, zorlamadan, somatik. Buna başka bir bölümde ayrıntılı değineceğim. Eksik olan mineral ve vitaminlerimizi lütfen doktor eşliğinde tamamlayalım. Aman işte şuradan beğendiğim, takip ettiğim şu kadın bu vitamini önerdi. Aman da bu mineral menopozda çok iyi geliyormuş diye lütfen gidip eczaneden almayalım. Mutlaka kan tahlillerimizi yaptırıp kendi eksiğimize göre minerallerimizi, vitaminlerimizi tamamlayalım. Kan şekerimizi dengeleyelim. Rafine şeker ve karbonhidratlardan olabildiğince uzak duralım. Burada ben aman da şekeri kestim, hayat boyu şekersiz yaşayacağım falan moduna sokmayı sevmiyorum. Kendimi de kimseye de. Çünkü öyle bir hayat yok. E, rafine şekerden, karbonhidratlardan tabii ki de uzak duracağız ama insanız, sosyalleşiyoruz. Her şeyin dengede olmasında ama menopozda özellikle biraz daha dengede olmasında fayda var. Alerjik olduğumuz ve duyarlılık geliştirdiğimiz yiyecekleri tüketmeyelim. Çünkü menopoz sürecinde alerji atakları, hiç daha önce bile yaşamadığımız alerji atakları artabiliyor. Ee, kafein ve alkolden kaçınalım. Ee, alkol okey de kafein hepimize çok zor geliyor. Bana da, evet biliyorum. Ee, ben mesela günde iki tane kahve içiyorum. İşte bir filtre kahve, e, bir tane de Türk kahvesi oluyor genelde ama bazen sadece iki filtre kahve de içtiğim oluyor. Arada bunu bire indirebiliyorum ama bakın her zaman değil. Ee, mesela aralarda çok işte uzun, uzadı gerçi araları artık ama regle olduğum dönemde e, bitki çayına öncelik veriyorum mesela kahve yerine. Çünkü şöyle bir bilgi var. Kahve de alkol de böbrek üstü bezlerinin üzerindeki yükü arttırıyor. Bakın bu ne demek? Kortizolümüzü arttırıyor demek. İşte bu da bir sürü semptomu getiriyor bize beraber.
Egzersiz konusuna gelirsek aşırı yorucu egzersizlerden kaçınalım. Böyle çok yüksek miktarda kardiyolar falan e, bedene iyi gelmiyor. Onlar da kortizolu arttırıyor. Tabii ki ağırlık kaldıralım. Tabii ki pilates yapalım, koşalım. E, spor salonlarına, fitness'a gidelim. Ama aşırıya kaçmadan, ona da bağımlı olmadan. Çünkü ona da bağımlılık geliştirenlerimiz var. Bunu da görüyoruz. Şimdi bu bölümü bitirirken bir kere e, en önemli şeyi hatırlayalım istiyorum kortizol için. Nefesimizi tabii ki. Burundan üç tane e, nefes, derin nefes alıp verelim yavaşça. Bunu gün içinde e, durup yapmayı hatırlatalım kendimize. Ve e, nefes her zaman önceliğimiz olsun. Sıkıntımız olduğunda, kafamız bir yere kaydığında, e, herhangi bir stresli anımızda hemen duralım, nefesimize dönelim, nefesimizi biraz yavaşlatalım. Sadece üç nefes ya, bu kadar basit, bu kadar e, çok hepimizin her yerde yapabileceği bir şey. Evet, bir sonraki bölüme kadar sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.